Önümüzdeki yıl çiftçimiz çok daha sıkıntılı günlere hazırlıklı olmalı. Zaten borç gırtlağa gelmiş.
C H P Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Faik Öztrak, çiftçi borçlarının faizsiz olarak ertelenmesi gerektiğini açıkladı.
Borçların bir an önce e, yeniden e, yapılandırılması lazım. Yeniden yapılandırdık diyorlar. Tutuyorlar yüzde on dokuz faizle yapılandırma yapıyorlar.
Öztrak, Edirne'de katıldığı programda televizyonumuza yaptığı açıklamada çiftçinin durumunun sıkıntılı olduğunu, girdi maliyetlerindeki artışın gelecekte bu sıkıntıyı daha da arttıracağını söyledi.
Yani bizim istediğimiz şey faizlerini arttırmadan çiftçinin borçlarını faizsiz olarak ertelemeleri lazım. Çiftçinin durumunu gerçekten sıkıntılı görüyorum. Yani bizim bu bölgelerimizde tabii verimin yüksek olması nedeniyle şu anda sanki e, çok e, geç, geçen yıla göre daha iyi bir gelir elde etmiş gibi gözükmekle birlikte bunun karşısına mazot fiyatını koyduğunuz zaman, tohumluk fiyatını koyduğunuz zaman, gübre fiyatlarındaki olağanüstü artışları koyduğunuz zaman önümüzdeki yıl çiftçimiz çok daha sıkıntılı günlere hazırlıklı olmalı. Zaten borç gırtlağa gelmiş. Borçların bir an önce e, yeniden e, yapılandırılması lazım. Yeniden yapılandırdık diyorlar. Tutuyorlar yüzde on dokuz faizle yapılandırma yapıyorlar. Yani bizim istediğimiz şey faizlerini arttırmadan çiftçinin borçlarını faizsiz olarak ertelemeleri lazım.